Gençler çocuklar merhaba, bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Siz de az önce oynarsanız sizi geberteceğim valla. Haberiniz olsun. Oynayacağız ya. Gebertmeyeceğim bu sefer de. Oğlum gebertmeyeceğim ki oyunda video çekenleri. Ya kızacağız evet. Gençler çocuklar bağıracağız bağıracağız. Sakın bunları unutmayın. Yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil işaretine basmayı unutmayın. <laughs> Gençler çocuklar bir sonra. Evet. Erolcu. Dur bağırma. Ey! Erol! Erolcuğum. Erolcuğum. Hadi ödevlerimizi yapacağız. Bir şey yok, vardım sadece bebek. Ağlama. Heh, sevindi. Gel bakalım sen şöyle bir bakalım. Gel ben seni yatıracağım, ağlama. Ağlama. Bir daha ağlarsan çaktırdım. Ya ağlama ya. Bir direkt yapıyor şuna bak ya. <laughs> Ağlıyor bir de ya. Ağlama. Tamam mı bak. Sakinleşsin bir daha. Sakinleş artık bebek. Lütfen. Ya bak çünkü lan. Heh. Aa bakalım uyusun büyüsün neydi? Tıpış tıpış uyusun anne. Ya yalan attın ya. Ağlama. Ağla işte. Hayır. Ağlama. Ağlama kızım. Bak erkek çocuğu uyuyor nasıl. Gel bakalım. Erol'cum hadi gel. Ödevlerimizi yapalım. Okuma. Okuma da bile çalışmadım. Gel şurada okumalarını yapacağım. Tamam mı? Sen tutmak ister misin? Tabii anne. Şimdi ben seni oku düzgünleri. Tamam mı? Dişçi ile hayır. Tilki ile karga. Tamam. Şu hey. Bir dakika. Dur bir dakika. Tembel. Şş. Cezalandırdık. Hayır. Bırak. Bırak. Bir daha izinsiz bana şeyler de tokartma. Hayır. <coughs> Bir daha seni burada çıktırmak şımarttık artık. Gıkımız. Bırak. Ay.
Çıkma. Yasak. Yasak diyorum. Kırmızı halıya geçtim bir de ya. Çabuk. Şuraya geç. Hayır. Oraya geçmek yok. Buraya geçeyim. Şuraya çizgi. Hayır. Çizgi geçeyim. Hayır. Yasak. Tuvaletin üzerinde. Hayır. Buraya. Hayır. Hayır ne? Buraya. Hayır. O zaman hiçbir şey yapmıyorum. Kırmızı halıya geçiyorsam ben sana ne yaparım? Ah! Yardım! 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 He? O da ne? Hey! Karıma ne oldu? Hayatıma ne oldu? Hayatım, iyi misin? İyiyim vallahi, bana burnum kanıyor. Lan burnum kanıyor da. Temizle şunu ağzından. Tembel kız yaptı. Tembel kız yapmış öyle mi? O zaman ne yapacak diyelim. Şu suratlar bir ay resmi olsun. Şşt. Tembel kız böyle davrandığın için ceza alıyorsun öyle mi? Yoksa senden bir bok yaratmaz. Gördün mü? Bok yaratmaz ya. İt herif. Hayır. Hayır demek ne? Hayır demek yok. Aması, aması yok. Aması yoksa, aması yoksa, aması yok. Nereden cezalandırdığımı göstereceğim valla ben sana. Burada kalacaksın. Burada kalacaksın. Burada kalacaksın. Burada kalacaksın. Sprey. Ay gözüm, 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 gözüm. Ay, uy, uy. Gözüm, gözüm, gözüm. Gözüm, gözüm, gözüm. Yandın artık anne sen. Hayır. Yandın artık demek yok. <laughs> Cezalandırmak oldu bu. Hayatım ya. Keşke yapmasaydı. Ay. Ay canım hayatım ya. Gel şimdi. Hayatım. Hadi gel. Şöyle biraz. Erol'cağım bir şey yok değil mi? Her şey onunla girdi. Tabii anne. Hadi okuyalım. Onu ben bıktım şu nefret etmekten ya. Hayatımdan nefret etmek istiyorum valla. Hayatımdan nefret etmek istiyorum. Salağımdan kurtulmak istiyorum. Hayatımdan, salağımdan kurtulmak istiyorum. Nefret etmek istiyorum valla. Nefret ederim şuradan. Nefret ederim. Nefret. Nefret. Nefret ederim sizden. Nefret ederim. Nefret ederim sizden. Nefret. Nefret. Nefret ederim. Gideceğim bu evden.
Hayatımdan, salağımdan nefret ettim valla. Salağımdan kurtulacağım valla. Nefret ettiğim şeyler bok gibi şeylerdi. Allah'ın belası yani. Psikopatsınız valla. Aa! Şşş. Kime karışma karışma? Kime karışıyorsun? Karışıyorsun. Kime karışıyorsun lan? Hey! Ne oluyor orada? Kime karışıyorsun sen bu bebe? Kime karışıyorsun? Kime karışıyorsun? Hani nasıl bir şeysin sen ya? Mal gibisin sen. Mal! <laughs> Mal mal mal! <laughs> Hayır. Kimseye mal demek yok. Bundan sonra böyle artık. Böyleyiz artık yani. Nefret ettiğimizden. Hayatımızdan nefret ediyoruz. Hayatımızdan nefret ediyoruz. Duydun mu? Senin yüzünden vallahi bir salamdan kurtulacağız. Çabuk. Vallahi nasıl bir şeysiniz ya? Psikopatsınız ya. Hayatımdan nefret ediyorum ya şuradan ya. Bıktım ya. Senden böyle boktan sıçma. Duydun mu? Olanaksız ya. Gidiyoruz. Bir daha çağırdığını görürsem yoksa seni pis ederim. Duydun mu? Yüzüme bak. Kızgınlar böyle yapmaz. Yüzüme bak. Yüzüme. Yüzüme bak. Yüzüme. Doğru mu konuşuyorum lan? Bela olur bak. Bela olur sana ne yapacağım valla. Ne yapacağım valla? Ne yapacağım hayatımdan nefret eden şeyler. Ay, hayır. Sürekli mesajlar. Ah. Yanağıma vurdu. Yanağıma vurdu. Bir daha boku yapma. Artık ya bıktım valla nefret etmekten. Nefret ederim şuradan. Erol'cum okuman bittiyse serbestsin. Tabii anne, okuma bittiğinde serbestsin. Şu üstüne bir başını giymedik mi Erol? Kıyafet mi almadık, unuttuk ya. Ya ayrıcalık böyle misin sen ya? <coughs> Neyse. Erol'cum hadi gel. Hadi gel canım bak. Hadi gel bak ne yapıyor? O bebeği de yanında uyuyor. Ha, korkmuyor değil mi bu? Korkmuyor bak, neşeli oldu. <laughs> Yatamıyor. Aa bize. Hayır, biz de yatmayalım diyelim. Hayır. <clears throat> Neyse ya, ben de uyuyacaktım.
Keşke olmasaydı ya. Bunlar uyurken ben de şuradan markete gideyim bari. İnşallah bu hayatımdan nefret eden şeylerdir. Neyse ne yapacağımı göreceğim vallahi senin yüzünden. Şimdi ben buradan kaçacağım. Saklı yerden bir tablet alacağım. Tablet alacağım. Tablet alacağım. Ama gizli gizli çaktırmadan annemin sesini duyarsam yoksa kapı açılır mı açılmaz. Ne yapsam ya? Nasıl çıkacağım ben şimdi ya? Neyse ya. Nasıl çıkacağım ben şimdi? Efendim. Ne zaman çıkacağım? Nereden çıksam ya? Nereden çıksam? Kankalarla görüşeyim bari. Kanka. Annemin telefonuna. Sakın sessiz ol valla. Kankamı arayayım bari. Alo? Alo kanka ne yapıyorsun? Alo. Alo kanka ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şşş, sessiz ol. Annemler yatıyor. 2 dakika orada buluşabilir miyiz? Tabii canım. Tamam. <clears throat> Ben çıkacağım şimdi. Tamam mı? Gözetleme. Annem uyuyor kendinde. Tamam mı? Ama hayatımdan nefret ediyorum. İyi bari. Öyle oldu. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi kanka. Bay bay. Kapandı. Neyse bu sefer kaçacağım ya. Ya üstüme bir şey giyecektim. Neyse böyle gideceğim. Heh, ışık kapalı. Nasıl çıkacağım ben şimdi? Camdan içeri kaçacağım. Kaçacağım. Camdan içeriden kaçacağım. Sıfır böyle. İşte oradan atladım pencereden. Şimdi kaçacağım buradan. Tık. Açıl. Açılmıyor ya. Neyle denesem acaba? Neyse. Dur şöyle bundan şundan deneyeyim bari. Açıldı. Sonunda ya. Açılmış resmen. Kankalarla nasıl buluşacağım ben şimdi? Neyse kankayla gelmedik. Tavsiyeyle.
Gelmişim sonunda. O. O kanka ne haber ya? Kanka görüşmeyle ne yapıyorsun sen? İyiyim valla, sen ne yapıyorsun? Ben iyiyim ya. O Isabella büyümüş ya. Evet sen de büyümüşsün. Evet. Oo ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz bakayım şurada? İyiyiz vallahi, geçmiş gün. Evet. Öyle işte, öyle işte ya. Böyle geçmiş mi bozuruz? İyi valla kanka. İyi valla, sen de ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, teşekkür ederim valla. Sen? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim vallahi ya. İyi, ben de iyiyim valla. O kanka ya, ne haber ya? Görüşmeyle ne yapıyorsun? İyi vallahi, görüşme. Tamam hadi gidelim biz. Gidersek oraya gideriz. Tamam markete oraya gidelim mi? Gidelim. Ya geçinden de geçelim ya. Tabii kanka ya. Kanka. Oo, şeker satanmış dükkana. Çıkalım. Şu müzikten nefret ederim ya. Oo. Evet kanka gelmişiz. Kanka şuradan çikolata alalım mı? İyi vallahi alalım. Ne istiyorsak da istediğimiz başka şeyleri de alalım. Ya da yiyeceklerimizden yiyebilir miyiz? Olur. Hadi yiyelim o zaman hapur hapur. O zaman hapur hapur yiyelim. Hey durun. Durun, ne yapıyorsunuz burada? Hey şeyler mi yiyorsunuz sebzelerimize? Yardım edin. Şikayetçi. Bizim oğlan gelmiş. Aç ağzını bakalım. Ne yapıyorsunuz? Yemeği bunları polise çağıracağım. Kamera kayıtlarından bakalım. Hey! İzinsiz şeylerimizi mi alıyorsunuz? Polise çağırıyorum kamera kayıtlarından. Kamera kayıtları. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir tane... Hepsi hırsızlar. Benim yemeklerimi yiyorlar. Sebzelerimi de yiyorlar bari. Tamam. Hadi görüşürüz. Ben hemen geliyorum. Şikayette bulunanlara. Bulunanları.
Sebzedekilerden yedik mi? Bunları çöpe atalım. Attık galiba. Ha, kasadaki hiçbir şey kalmadı. Hey! Polis geliyor. Wow wow. Oğlum kaçalım valla. Wow wow wow. Al, eyvah hadi gel. Kaçalım biz de. Kaç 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 kaç. Oğlum sonunda bununla bir şey vardı. Tabletimi çalamaz. Tablette oynayalım ikimiz de. Tablette alalım mı? Evet canım. Tablet de alalım ya. Oo, benim de tabletim oldu. Benim de tabletim oldu. Benim hep tabletim benim olabilir. Seninki kalmamış tembel kıza. İyi tamam almışız. Kaçalım valla. Ne yaptığınızı sandınız? Polisi arayacağım. Kamera kayıtları. Merhaba. <coughs> Merhaba, burada hepsi hırsızlar varmış. Hemen gelir misiniz lütfen? Çok acil. Lütfen. Tamam. Hemen geliyorum. Wow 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 wow. Hayır. İzinsiz çalamazsınız. Ben sana ne yap? Senin oyunun yapamadın. O marketçiye bak. Öldü valla. Ne oldu? İzinsiz. Ne oldu? Ne? Öldürdüler. Çalıcı aldığınızı gördünüz yani. Tabletleri, telefonları aldınız. Vallahi şikayet duyuldu. Bizden önce gelmemiştik. Çabuk saklanalım. Nasıl saklanacağız? Tamam. Ayrılın ikiniz de. Ayrılın. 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 Ayrılın.
Ayrılın. Ayrılın. Ayrılın. Çok ayrılın. Ayrılın. Hepiniz ayrılın. Hayır. Ayrılın hemen çabuk. Ayrılın. Ayrıl. Ayrıl. Ayrılın. Ben işimi yaparım valla. Ayrılın. Nereye saklanacaksınız? Buraya saklanacağız. Tamam. Ayrılın. Ayrıl. Ayrıl. Ayrılın. Ayrılın vallahi çabuk. Ayrılın. Ayrılın. Ayrıl. Ayrıl. Şuraya saklanın. Saklan. Saklan. Ayrıl. Ben işimi yaparım. Ayrılın. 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 Affedersiniz, burada bir tane uçağınızı alabilir miyim? Tabii ki, tabii ki alabilirsiniz. Siz bir dakika, siz marketçi misiniz? Evet. He, bunu sanıyordum valla ben. Marketsiniz değil mi? Öyle. Sigortaya yatıracaksınız. Evet. Patronu çıldıracak vallahi. Aman ya. Hadi ya oğlum ya. Hadi uçağınızı veriyorum. Hediyenizi edeceğim. Çok teşekkür ederim. Oğluma bir tane uçak. Tembel kız orada gözüküyor. Gözüküyor. Çok saklan. Hediyemizi aldığımıza göre aldık, artık yola çıkalım. Hii, saklanıyorlar. Geliyorlar. Çabuk. Gel.
Geliyorlar, kucağınıza alın. Kucağınıza alın. Kucağınıza alın. Kucağınıza alın. Kucağınıza alın. Çabuk. Heh. Yaptığınıza bak. Yaptığınıza bak. Bak yaptığınıza bak. Yaptığınıza bak. Saklandık. Bir şey gözüküyor yani. Gizleniyor ya. Gizlenmiş. Bir tane gizleniyor. Gizlenmiş acaba. Onu kim olduğunu bulacağım. Hiçbirisi değilmiş ya. Hiçbirisi değilmiş ya. Ben de. İyi iyi. Yola koyalım. Tekrar yürüyelim. Durun bakalım. Durun bakalım. Durun bakalım. Siz tutuklusunuz. Ne? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Hiç siz... Hey! Hepiniz tutuklusunuz. Ellerinizi kaldırın. Teslim ol. Tutun. Tutun bunları da tutun. Tut. Tutun bunları. Ellerinizi kaldırın. Hareket etmeyin. Görüşe göre bitmeyecek artık sınırlarınız. Tüm sınırlarımızı düşündük. Tutuklu oldunuz. Hapsede. Hapsoldunuz. Hapsoldunuz. Tıkır tıkır. Çıkmayacaksın. Çıkmayacaksın. Ama hem de böyle şımardık artık. Eşşoğlu eşek. Bir şey diyeceğim valla, şundan gözler kaçırmayalım acaba. Oğlum valla bizden ne diyeceğiz? Duralım burada ya. Tamam, sakin olun. Ben görev yapacağım. Dur. İlk sonra son olarak da kameraya bakayım bari. Kameralarda bir şey olmuş mu? Kameralarda bir şey olmuş mu?
Televizyon burası. Baktık. Kamera varmış, bu ne? Ne? Markette olay çıkmış. Son dakikayla sonrasında hep tembel kız hem de kız kardeşleriyle markette o olay çıkmıştı. Olay çıkarken de o marketin başındayken sebzelerini hepsini yemişler. Ama onun teslim olmasıyla hem de bunun gerekli olmasıyla şimdiden dakikayla öncesine böyle veriyoruz. Ama öncesine şöyle diyelim. Ama bu marketin işi varsa başında yediklerini görünce hepsini yemişler ve sebze kalmamıştı. Yani o marketçiyi oradan polis sirenler geliyordu ve geliyordu. Ama orada bir tane şeyler vardı. Oyuncakçıya gelince tablet ve telefonlar gibi şeyler almışlar. Ve onları aldı çalarken çalarken onları kızdırmışlar. Ve ondan sonrasında onu oyuncakçıyı ve marketçiyi de öldürmüşler. Ama sizden bir şartım var. Ama